Merhaba. Bugün Kuşeyri Risalesi'ne biraz daha yakından bakacağız. Şey, tasavvuftaki iki ilginç manevi hali, yani heybet ve ünsiyeti konuşalım diyoruz. Bunlar acaba bildiğimiz anlamda sadece Allah korkusu ve ona yakınlık hissetmek mi, yoksa işin içinde daha derin e, katmanlar mı var? Gelin Kuşeyri ne diyor ona bir bakalım.
Kesinlikle. Risale'de anlatılanlar bunların hani sıradan duygulardan öte olduğunu gösteriyor. Daha çok manevi yolculukta ileri duraklar gibi. Hatta sıkça duyduğumuz kabz, yani o manevi daralma, iç sıkıntısı hali ve bast, yani genişleme, ferahlık hali, bunların bile üzerinde konumlanıyorlar. Kuşeyri'ye göre heybet, kabzdan daha ileride, ünsiyet ise bast halinden daha yüksek bir mertebe. Yani e, bütün mesele aslında arayış içindeki ruhun, yani salikin, ilahi hakikat ile kurduğu ilişkinin derinliğiyle ilgili. Ama işin ilginç yanı, bu güçlü haller bile aslında yolun sonu değilmiş.
Olarak ne demek oluyor pratikte?
Şöyle düşünmek lazım belki. İlahi azamet ve celal karşısında öyle derin bir huşu, öyle bir saygı duyuluyor ki, kişinin dikkati tamamen Allah'a kilitleniyor. Kendi varlık bilinci, hani benlik hissi adeta eriyip gidiyor. Risale'nin tabiriyle kişi kendinden gayip oluyor, yani kayboluyor. Bu heybet hali ne kadar güçlenirse, bu gaybet, yani kişinin kendi dertlerinden, kimliğinden uzaklaşması da o kadar derinleşiyor. Tam bir e, ilahi haşmet altında ezilme, bir tür yok olma hissi gibi.
Hı hı. Peki ya ünsiyet? Bu biraz daha farklı sanki. Kulağa daha sıcak, daha böyle samimi bir yakınlık gibi geliyor. Ama Kuşeyri bunu sahv haliyle ilişkilendiriyor. Yani bir tür ayıklık, kendinde olma hali. Hatta verdiği örnekler çok çarpıcı. Ateşe atılsa, kılıçla vursalar aldırmazmış kişi. İşte burası gerçekten şaşırtıcı.
Aynen öyle. Şaşırtıcı ama önemli bir nokta var. Bu saf hali, yani ayıklık, bizim bildiğimiz dünyevi anlamda bir ayıklık değil. Ünsiyet, Allah ile öyle derin, öyle sarsılmaz bir yakınlık ve içsel bir huzur hali ki, dış dünyadaki olayların kişi üzerindeki etkisi neredeyse sıfırlanıyor. Kuşeyri mesela Cüneyt'ten aktarıyor, kul öyle bir makama gelebilir ki diyor, kılıçla yüzüne vursalar hissetmez. Bir de Şibli ile ilgili o meşhur menkıbe var Risale'de, bilirsin. Şibli, hakikatin tecellisinin o yoğunluğuna dayanamayıp kendine bir cımbızla eziyet ediyor. Şey için, hani o tecelliden bir an olsun perdelenmek, uzaklaşmak için. Ama sonra fark ediyor ki e, hiç acı hissetmemiş.
Evet evet, o Şibli örneği çok çarpıcı gerçekten. Demek ki ünsiyet hali, acı gibi en temel bedensel algıları bile e, geçersiz kılacak kadar güçlü bir içsel denge ve yakınlık durumu yaratabiliyor, öyle mi?
Tam olarak öyle. Bu, dünyevi şeylerle sarsılmayan, radikal bir algı değişimi aslında. Allah'la kurulan kopmaz bir bağ ifade ediyor.
Ama dediğim gibi Kuşeyri'ye göre bu bile, yani ünsiyet bile nihai hedef değil.
Evet, orası da çok ilginç. Risale diyor ki ehli hakikat ya da ehli temkin denen en ileri düzeydeki sufiler, bu heybet ve ünsiyet gibi güçlü halleri bile bir tür noksanlık olarak görüyorlarmış. Ama neden? Yani bu kadar zirve noktalar nasıl yetersiz görülebilir ki?
İşte burada temkin kavramı çok önemli hale geliyor. Temkin, manevi hallerde tam bir istikrar, sabitlik, yerleşmişlik demek. Kuşeyri'nin vurguladığı şey şu: ehli temkin makamına ulaşanlar için heybet veya ünsiyet gibi herhangi bir hal, adı üstünde hal, yani geçici bir durum, bir değişim, bir tepki, onlar ise bu hallerinde ötesinde ilahi zatta tam bir mahv arayışındalar. Yani yok oluş, fena bulma. Bu bütün hallerin, bilgilerin, hatta duyusal ve manevi algıların bile ötesinde saf bir birlik durumu. Amaç artık öznel deneyimlerin aracılık etmediği, kulun kendi varlığının tamamen ortadan kalktığı mutlak bir Allah'ta var olma hali.
Hmm, anlıyorum. Tıpkı Kuşeyri'nin aktardığı o hikayedeki gibi sanki. Çölde Ebu Said el-Harraz'a gelen o ses. Ey Ebu Said, bizimle olmak istiyorsan arş ve kürsü dahil her şeyden gayip olmalısın. Yani hiçbir şeye takılıp kalmadan, hiçbir özel hal yaşamadan doğrudan Allah'ın huzurunda olmak. Ne kadar radikal bir hedef ama.
Evet evet, o pasaj tam da bu hallerin ötesindeki saf birlik arayışını özetliyor aslında. Yani mahv ve ardından gelen bekayı, Allah ile daimi varoluşu. Hallerin o değişkenliğinden, gelip geçiciliğinden ilahi varlıktaki mutlak sabitliğe bir geçiş.
Peki bütün bu kavramlar silsilesi, yani heybet, ünsiyet, sonra temkin, mahv, bunlar manevi yolculuğun doğası hakkında bize ne söylüyor sizce? Sanki böyle basamak basamak bir ilerleme görüyoruz. Önce korku ve ümit gibi temel duyguların ötesi, sonra kabz ve bast gibi daha ince hallerin ötesi, sonra heybet ve ünsiyet gibi çok güçlü manevi tecrübelerin bile ötesi, en sonunda da tam bir yok oluşa ve ilahi huzurda daimi bir varoluşa uzanan bir yolculuk.
Kesinlikle bu bize şunu gösteriyor bence. Kuşeyri'nin çizdiği bu çerçevede nihai hedef Allah hakkında bir şeyler hissetmek, özel haller yaşamak değil. Daha çok kişinin kendi benliğini Allah içinde tamamen eritmesi, yok etmesi.
En sonunda o yaşanan öznel deneyimlerin kendisi bile bir tür engel, bir perde gibi görülüyor.
Çok ilginç. O halde dinleyicilerimiz için de üzerine düşünecekleri bir soruyla bitirelim belki. Eğer tasavvufun bu yorumuna göre en yüksek manevi mertebe, heybet veya ünsiyet gibi çok belirgin ve güçlü deneyimlerin bile yokluğunu, onların aşılmasını gerektiriyorsa, bu durum aranan o nihai birlik halinin doğası hakkında bize ne anlatıyor olabilir? Yani tecrübelerin bile ötesinde bir birlik nasıl bir şey olabilir? Bunu bir düşünmek lazım sanki.